Veya son dönem yok 10 lira olacak, 15 lira olacak, yok mu arttıran? Ben size söyleyeyim. Kimler söylüyor bunu söyleyeyim mi size? Şimdi salonda Trabzon'da yoktur bu ama eş dosta varsa selamımı iletin diye söylüyorum. Döviz alıp 6 liradan 7 liradan niye? Dolar 10 lira olacak ya, 15 lira olacak ya, 6 liradan 7 liradan toplayalım dolarları, ha 10-15'e satarız. Sonra ne oldu? Dolar düştü 5 liraya. Bunlar kara kara düşünüyor. Eyvah eyvah. Ne yapacağız? Şöyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kâr etsek.
Sorayım size. Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Dolar borcunuz mu var?
Hayır. Yok.
Dolarla bir işiniz var mı?
Ama etkili.